Avrupa Birliği projesi bize ne kazandırır? Ee, öncelikle Avrupa pazarında kendimizi tanıtma fırsatı e, buluruz ve e, böylece faaliyetlerimizi uluslararasılaştırma yolunda e, bir adım atmış oluruz ve oradaki e, network'ümüzü e, tanırız. E, işbirliği yapılabilecek potansiyel kurumları tanıma. Burada da yine e, Ar-Ge faaliyetlerimizle ve ticari faaliyetlerimizle, e, yani ticari faaliyetlerimize katkıda bulunabilecek, e, işbirliği yapabileceğimiz potansiyel kurumları tanıyabiliriz. E, üçüncüsü çok ortaklı, çok lokasyonlu ve çok disiplinli proje deneyimi. E, burada farklı ülkelerden, e, farklı e, kültürlerden ve disiplinlerden ortaklarla bir e, proje deneyimi e, yaşamış oluruz. E, yüksek nitelikli Ar-Ge projeleri, e, Avrupa Birliği projeleri e, genellikle dünya ve Avrupa ölçeğinde yenilikçi e, projeler olduğu için biz de dolayısıyla buradan e, bir know-how elde etmiş oluyoruz. Yüksek nitelikli bir Ar-Ge projesi e, sahibi oluyoruz. Ar-Ge TasarımMerkezi isterleri. Burada e, bildiğiniz gibi e, ülkemizde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Ar-Ge ve Tasarım Merkezlerini e, tescil ediyor. Ve bakanlığın da e, firmalardan bir takım beklentileri oluyor. Uluslararası projelere katılım da bunlardan biri. E, ve Avrupa Birliği projesi yaparak bunu karşılamış oluruz. E, fikri sınai hak kazanımı noktasında da e, az önce söylediğim gibi e, projeler oldukça yenilikçi fikirlerden ortaya çıktığı için ve sizi sürekli yenilikçi düşünmeye zorladığı için e, patente konu ürünleriniz veya e, fikirleriniz olabilir. E, ve tabii ki e, ciddi bir Ar-Ge finansman desteği sağlar.